Get out those days I drop, sit on the floor, thinking I'll stop, can't take no more. 준비됐대, 그게 나 roar. That was a battle, but this is a war. I'll show you what I'm made of. Rise to the occasion. Got fears, but I face 'em. Oh, oh, and I'll show you what I'm made of. A heart full of fire, looking at a fighter. Oh, oh. 어둠보단 밝음이 더 크잖아.
Deneme 1-2, deneme 1-2. Evet. 4 ay falan sonra ilk videom. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Kikky. Bayağıdır video yapmıyordum. Çünkü video yapmayı ilk bıraktığım dönemde rahatsızdım. Ve yurt dışındaydım. Türkiye'ye döndükten sonra çok yoğun bir dönemim geçti, video yapmadım. Sonra da gelen LoL yamaları bana o kadar meh dedirtti ki video yapasım gelmedi. Ama bugün Periler Meclisi geri geldiği için Periler Meclisi'nin şerefine dedim bir video patlasın artık. Bir tane abonem de bana yazmış. Bayağıdır kostüm inceleme videosu gelmiyor, üzülüyorum demiş. Adını hatırlamıyorum ama senin için gelsin. Sana dedim belki yaparım diye yapıyorum. Yine yama çok beni şey yapmadı ama bu sezonun en hoşuma giden yaması bu oldu. Periler Meclisi kostümleri geri geldi. 4 tane kostümümüz var. Soraka, Lillia, Lux <laughs> ve Tristana. Hepsi de destansı kostümler. Yani 1350 RP'lik kostümler. Çerçeveleri, sihirdar simgeleri böyle öyle şeyler olacak mı bilmiyorum. Ama olursa iyi olur. Onlardan henüz bir haberim yok. O yüzden bu videoyu dahil etmeyeceğim. Zaten hiçbir zaman onları dahil etmedim. Splash artları ve kostümleri inceleyeceğiz ve videomuzu kapatacağız. Bu videoyu yapıyor olmam, video yapmaya devam edeceğim anlamına gelmez. Yamalar beni heyecanlandırırsa yaparım. Ama League of Legends benim için bütün heyecanını kaybetti. Özellikle bu son ayarlamalardan sonra, ayarlamalardan kastım işte birleştirmeler belli kostüm şeylerini vermiyor falan filan. Soğudum bayağı. LoL'den bayağı soğudum. O yüzden söz vermiyorum. <laughs> Ama bunların şerefine bir video yaparım. Şimdi bakalım. Lux kostümüyle başlıyoruz ve splash art'ıyla. Periler Meclisi Lux. Ben ayak görmek istemiyorum. Gerçekten. Hani splash art'ı şöyle şöyle kapatıyorum. Şuraya. Gayet güzel bir splash art. Renkler canlı. Lux Seraphine benziyor. Yani muhteşem bir splash art ayak olmadığı sürece. Şimdi oyun içini inceleyelim.
Güzel. Çok güzel. Beğendim. Ben beğendim. Splash Art'ta zaten yükleme ekranında göreceğim Splash Art'ı. Onda da ayak görmeyeceğim. Problem değil. Lili'ye geçmişiz. Lillia'nın Splash Art ile başlayalım önce. Bu zaten teaser olarak şu kitapların olduğu kısmı görmüştük. Tabii ben video yapmıyordum da işte böyle teaserlar gelmişti. Onları takip ediyordum. Güzel bir splash art. Gerek renkler, gerek atmosfer. Bakalım. Bir Lillia'nın oyun içine bakalım. Splash art'ı beğendim. Gayet beğendim. Gayet güzel. Beyaz animasyonu birazcık basit olmuş ve Katarina'nın olduğu Periler Meclisi Katarina ile aynı formdan geliyor artık, öyle diyeyim. Soraka'nın splash art'ına bayıldım. Bu bilgisayarın arka planı falan olabilir. Böyle bir ihtimal var. Çok güzel olmuş bu splash art. Mükemmel. Mükemmel. Söyleyebileceğim herhangi bir kusuru yok. Öyle diyeyim. Oyun içiyle renkleri tam uyuşmuyor ama bu Soraka'nın eskiliğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ama oyun içi formu da çok güzel gözüküyor benim için. Morlar, maviler, pembeler benim en sevdiğim renkler. Çok güzel. Mükemmel bir kostüm. Çok beğendim. Çok beğendim. Soraka'yı uzun bir süre başka kostümle oynamam. O kadar. Yani fazla boşa gerek yok. Tristana. Tristana da bir önceki Periler Meclisi'nden Kalista aslında. Zaten Lux da Ezreal'la Seraphine arasında kalmış bir şeydi. Bu da Kalista. Nişancı. Tristana yani... Renkleri bir kere benim sevdiğim renkler değil.
Tamam. Güzel bir kostüm. Güzel bir kostüm. Ama en iyi Tristana kostüm değil muhtemelen. Muhtemelen. Biraz oynayıp kendim hissiyatına göre değerlendirmem lazım. Favorim Soraka oldu. Lux main olsam da. Favorim Soraka oldu. Lux hemen sonrasında. Lillia ve en sona da Tristana'yı koydum. Splash art açısından da Lux'ın ayağını görmediğim sürece en iyi splash artlar Lux'la Soraka ama malum görünüyor. Yapabileceğim bir şey yok. O yüzden Soraka'nın splash art'ı da favorim. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun demeyeceğim. Çünkü video yapmamaya devam edersem boşu boşuna neden sizden böyle bir şey isteyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kostümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de çok önemli bir soru. Bu soruya da lütfen cevap vermeyi unutmayın. Siz de yeni gelen yamalardan benim kadar böyle soğudunuz mu? Hevesiniz kaçtı mı? Bir tek benim mi hevesim kaçtı bu ara böyle? Yorumlarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Beğenip abone olmayı unutmayın.